Armutlu ilçesinde yıllardır değişmeyen sorun nedir?
En büyük sorunumuz hastane sorunu var. Yani şuraya bir baş ağrısı için bile gidiyorum, bizi Gemlik'e, Yalova'ya gönderiyorlar. Yol sorunu var. Yani sorun çok. En önemlisi hastane yani.
Valla sorunlar çok ama çare yok. Var, sorun yok değil, var. Çare yok.
Su sorunu. E, Obidos'a yazın tatilcilerin gelmesiyle başlayan e, hani çok yoğunluk. Başka bir şey yok.
Doktor hekim sorunu. Yani sürekli e, hekimlerin gelip bir yıl, bilemedin iki yıl kaldıktan sonra gitmesi. E, ilçe halkının yaz yoğunluğundan dolayı e, buradaki insanların da e, yeterli şey alamaması, e, hekimlerden dolayı e, sağlıklarından e, faydalanamaması ve uzman kadrosunun yetersiz olması. Yani şu an e, son bir yıl içerisinde dahiliye ve çocuk e, kadrosu geldi. Ondan öncesinde e, sürekli dahiliye gelip gidiyordu. Şu an e, aile hekimi uzmanı e, atandı iki üç tane. Onlar geldi ama diğer branşlar olsun, kadın doğumu olsun, ondan sonra diğer e, branşların da K B B'dir vesaire gelmesi lazım. Özellikle e, bir kadın doğumcunun burada gelip gebe takibini yapması ve ilçe halkının buradan ta en uzak Yalova'ya gidip gelmesi ve doğum açısından sıkıntı yaşaması, ben de dört çocuk babası olarak e, en, en başta eşimden mesela biliyorum, yaşadığım sıkıntı onlardı. E, yeni hastane yapılacağı söyleniyor ama ne zaman yapılacağı e, tam olarak net değil. Ama hastaneden ziyade önce hekim kadrosunun oturması lazım.
Yapılaşma. Düzenli yapılaşma olmuyor.
Şimdi gençler, Armutlu'nun aslında çok güzel bir konumu var. Çok harika bir konum. Ee, İstanbul'a deniz otobüsüyle bir saat on beş dakika. Fakat e, ulaşım yönünden ciddi sıkıntılar var. Yol çalışması devam ediyor ama o yolun da çok çözüm olacağı kanaatinde değilim aslında. Onun yerine Budo'yla anlaşıp günde altı sefer atan Budo altı sefer Armutlu'ya uğrasa, İdo hiç uğramasa daha e, burası ulaşım yönünden daha rahatlar. E, yani bu ulaşımı Budo'yla çözülmesini arzu ederiz. E, yetkililere de iletebilirseniz memnun oluruz. Bu bir. İkincisi e, Armutlu bir termal e, bölgesi. Fakat şu anda Armutlu'da ciddi anlamda bir tane termal tesis yok. İhlas'ı saymazsak, İhlas da kendine münhasır zaten. Kendini e, yaklaşık yedi bin beş yüz e, şeyi var, e, konutu var. İhlas'ın suyu İhlas anca yetiyor. E, ciddi anlamda çok güzel bir tesis kesinlikle yok. Hele belediyeye ait zaten hiç yok. Ta tarihi Atatürk zamanından kalma hamamlar var. Evet, onların tarihi bir değeri var. Onları yıkalım demiyoruz ama o hamamlar bölgesine güzel bir tesis mutlaka ama mutlaka yapılmalı.
Ee, onun haricinde Armutlu'da bir e, tatil kenti, bir sahil kenti havası yok. Maalesef yok. Yani e, ciddi anlamda bir e, altyapı sorunu var. E, yazları, bu yaz inşallah onu yaşamayacağız gibi görünüyor. Yazları su sıkıntısı var, altyapı sorunu var. Yollarımız çok kötü. Yani gerçekten sadece ana caddelerde asfalt var. Mahalle aralarında hiçbir şekilde asfalt yok. Ee, en basiti ben dört beş senedir burada ikamet ediyorum. Kendi evime yağmur yağdığında çıkamıyorum yani. Gir- giremiyorum. Ee, maalesef yollar çok berbat.
Vallahi değişmeyen sorun yoktu yani, güzel. Güzel diyeyim ben. Başka yani ne diyebilirim ki?
Ne sorunu Mutalip? Valla bana göre yol sorunu. Mesela bu çarşı sorununda yaz olunca arabalar, milletin birbirine girmeleri, bir çözüm bulamadılar bu ulaşım olarak. Ben onu görüyorum. Yani otuz kırk sene beri görüyorum, hepsi aynı güzergah, aynı yol. Bir türlü bu yola ulaşıma bir çare bulamadılar. Ben bunu sorun olarak görüyorum yani.